Ben bu bebekten örüyorum, satıyorum. Bana ahirette bu senden can isteyecek diyorlar. Ben Allah'a asi olmak için yapmıyorum ama ne derece doğru bana aydınlatırsanız çok sevinirim.
Allah Allah.
Hayırlı günler.
Evet, göndermiş videosunu da ekrandaki videoda bunları yapıp satıyorum diyor. Ahirette de işte bu oyuncak senden can isteyecek diyorlar. Bu doğru mu değil mi?
Efendim ya, innemel amalu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Bu hanımefendi tapınılmak amacıyla yapmıyor bunu, değil mi?
Evet.
Çocuklara oyuncak olsun diye yapıyor. Eline sağlık, bununla da rızık temin ediyor. Bundan endişeye mahal yoktur. Yani haydi buna can ver denileceklerden değildir. Müsterih olsun.
Peki bir video sorumuz daha var, görelim.
Merhaba Muhsin Bey, iyi yayınlar. Ben 18 yaşındayım. 4 yıldır sadece evimizden para çalıyordum. Annem babam bilmiyordular. Babam bir yıl önce vefat etti. Ondan sonra tövbeye geldim. Şu an çok vicdan azabı çekiyorum. Anneme söylemek istiyorum. Ama söylesem beni döver, evden kovar sanıyorum. Ne yapmam lazım? Beni bu konuda aydınlatırsanız çok sevinirim.
Evet, 4 yıldır evden para çalıyorum diyor.
Efendim bu Muhsin Bey sanki bir psikolojik rahatsızlıktır.
Evet.
Yani sevgili kızımızı tebrik ederim. Yiğitçe bunu soruyor. Bakın demek ki vicdanen bundan rahatsızlık duyuyor. O da başkasının evinde değil. Daha kendi evlerinden annenin babanın haberi olmadan alıyor. Anneme haber verirsem annem beni döver, annem beni kovar endişesiyle söyleyemiyor bile. Ama sevgili kızımız yani nefsimize hakim olmalı. La'anallahu sarikal bîzah. Sevgili Peygamberimiz yumurta hırsızına Allah lanet etsin diyor. Yani buna tenezzül edene, buna tenezzül edene Allah lanet etsin diyor. Yani şimdi annemiz, babamız istesek reddetmezler. O yüzden onlardan habersiz alma alışkanlığından da vazgeçmeliyiz. Kendimize tesir etmeliyiz yani.
Hocam buyurduğunuz gibi bu bir rahatsızlık, hastalık olabilir.
Öyle efendim.
Kleptomani diyorlar.
Ya.
Hani bunun tedavisi var. Bu rahatsızlığı giderebilir. Ama annesiyle ilgili de anneme söylesem mi, söylemesem mi tereddütler de yaşıyor.
Doğru.
Ne tavsiye edersiniz?
Ya annesine söyleyip de işte ihtiyacı varsa onu söyleyecek. Yoksa anneden habersiz gizlice alma alışkanlığını bırakmak lazım.
Peki. Devam edelim. Bir video sorumuz daha var, görelim.
Hayırlı yayınlar hocam. Yaklaşık 3 yıllık evliyim. Eşimle ikimizin de ikinci evliliği. Fakat kayınvalidem sürekli büyü yapıyor. Eski eşiyle eşimi barıştırmak için.
Eyvah eyvah.
Ve ben bunun sonucunda 5'tir felç oluyorum. Sürekli acı çekiyorum. Her aradığında biz huzursuz oluyoruz. Eşimle sürekli tartışıp birbirimize giriyoruz. Allah için imanlı bir insanım. Eşim de öyle. Namazımızı kılıyoruz, duamızı ediyoruz, yaptıklarına karşı çıkmaya çalışıyoruz. Ama bu koşullar altında ben artık eşimin onunla görüşmesini istemiyorum. Çünkü her görüştüğünde biz aynı şeyleri yaşıyoruz ve eski eşiyle birlikte bunları yapıyorlar. Bunun için ne yapmam gerekiyor?
Allah Allah.
Ya artık benim dayanacak gücüm kalmadı ve bu sebepten boşanırsam günaha girer miyim?
Çok ilginç. Kayınvalidem eşimin eski eş barışmamı istiyor. Barışmasını istiyor diyor eski eşiyle. Ve birlikte büyü yapıyorlar diyor hocam bana.
Evet.
5 defa da felç oldum diyor. Bu durumda ben artık dayanamıyorum. Boşanmak istiyorum. Bundan dolayı boşanırsam acaba günaha girer miyim?
Bir kere hanım kardeşimizin felç olmasını, eşinin eski eşiyle birleşerek efendim büyü yaptıklarına bağlaması doğru değildir. Eşinin eski eşiyle birleşerek büyü yapmaları bu belli mi? Bu böyle bir şey kesin değil. Bizim genel kuralımız bu. Şek ile yakın zail olmaz. Yakın nedir? Apaçık olan nedir? Böyle büyünün olmaması. Büyü diye büyüye inanırız da Muhsin Bey. Bunu inanın bilen yok ha. Büyüyü bilen yok. Yahu biz de bu kitaplarla haşır neşiriz. Nerede, hangi kitapta yazıyor? Nerede? Aslasları yok ya. Yani birisi yalan söylüyor, insanlar da ona inanıp gidiyor yani. Şek ile yakın zail olmaz genel kuralı. Bir de suizandan sakının diyor Kur'an. Ya eyyühellezine amenü ctenibu minezzanni inne ba'dazzanni ismün. Zan, herhalde bakın bu benim eşim var ya, eski eşiyle işbirliği yaparak herhalde bana şunu yapıyor. Bunun adına suizan diyoruz. Suizan da haramdır. Gelin bu haramı işlemekten vazgeçelim. Büyü yapıyorlar, bu tahminden de vazgeçelim. Yaptıkları falan yok, yapacakları yok. Ben Rabbime sığınayım. Hanım kardeşimiz Ayet-el Kürsi okuyarak, Nasi Felak surelerini okuyarak Rabbimizin himayesine sığınmalıyız. Yani bunları bahane ederek boşanmayı düşünmesi de doğru değildir. Yani durup dururken eşinden boşanmayı arzu eden kişiye cennet kokusu haramdır. Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Eşiyle mutlu olmaya bakmalı ama kafasında iki duygu var. Yani nedir? Eşim eski eşiyle birleşerek büyü yapıyorlar ve o yüzden ben felç oldum.
Sinirleri bozulmuş hocam, psikolojisi bozulmuş.
Felç olması ona bağlı değildir.
Eski eşiyle kocasının birleşip büyü yapması da söz konusu değildir. Deseler de aslı astarı yok. Ona inanmamalı. Öyleyse kafayı böyle şartlandırmamak. Ben bu kocamdan boşanacağım. Çünkü bu eski eşiyle konuşuyor ve bana büyü yapıyorlar. Yok, böyle yapmamalı, böyle düşünmemeli. İyi şeyler düşünmeli, Rabbimize sığınmalı. Mübarek Ramazan geldi. Boşanmayı da aklımızdan çıkarmalıyız.
Kayınvalide hakikaten eski eşiyle görüşüyorsa hocam, o kayınvalide için neler söylersiniz? Bu rahatsızlık verici bir durum sonuçta.
Yani bundan da gel rahatsız olmayalım. Kayınvalide eski gelinim diye görüşüyor olabilir. Yani bunu ileri götürmemeli yani. Eski eşidir kocamın. Görüşürse görüşsün, ne var yani. Ama ben bundan alınıyorum, kıskanıyorum,
Kıskançlık yapmaması lazım.
suizan yapıyorum, büyü yapıyorlar. Yok canım, büyü yaptıkları yapacakları.
Kayınvalidesi görüşebilir diyorsunuz.
Tabii nihayet eski eşidir, görüşebilir.
Evet. Evet. Peki. Devam edelim. Telefonla devam edelim. Bir izleyicimizin sorusu var. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar. Hayırlı cumalar.
Merhaba, iyi günler.
Teşekkürler. Nedir sorunuz? Buyurun.
Öncelikle sizlerden Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Eksik olmayın.
Sizlerin sayesinde, sevgili hocamızın sayesinde. İnanın ki hayatta o kadar çok yanlış yapıyoruz ki doğru yolu sizin sayenizde buluyoruz.
Allah razı olsun. Ya aferin.
Hocam öncelikle ben şöyle demek istiyorum. Koronadan dolayı benim düğünüm olmadı. Tam benim düğünümün zamanı denk geldi. Düğünüm olmadığı için düğünsüz geldim. Gelinliğimi bile giydirmediler. Yani hep bir paramız yok bahanesiyle.
Hı hı.
Bileziklerimi de yapmadılar. Bana kolye sözleri vardı, onu da yapmadılar. Şimdi diyorum bana yapsalardı, hani ben de kendime bir ev alabilirdim, belki bozdurup bir araba alabilirdim. Sürekli paraları var ama yok diyorlar. Biliyorum paraları var yani, gözümün önünde harcıyorlar kayınvalidemler.
Evet.
Sürekli yok diyorlar biz istemeydik diye. Yani ben istemeyeyim diye normalde. Bir ikinci sorum da hocam kaynanamlar çocuklarını kendilerine çok bağlı yetiştirmişler. Erkek çocukları var. Erkek çocukları aynı kız gibi.
Hı hı.
Kendi başlarına bir iş halledemiyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.